Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Nereden görünüyor bilmiyorum. Biz Bamyeli'ye geliyoruz annemle yürüyerek. Birazdan Şuayb de gelecek koyunu sokunca. Bir açılış yapayım dedim. Bu ara videoları sık sık düzenli atamıyorum. Kusura da bakmayın. Dün attım günüzün. Bir de bugün akşam atacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok kötü uykum geldi şu an. Yürüyerek tarlaya gidiyoruz. Pardon yani, özür dilerim hepinizden, çok kötü uykum <laughs> geldi. Ondan dolayı esnedim. Biraz sabah erken kalkıyoruz. Yani altı gibi kalkıyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz. Bir yolda yola çıkıyoruz. Yani şu ay beklemiyoruz. Geç kalmayalım diye. Yola çıkıyoruz. Annemle yürüye yürüye geliyoruz. Şu an bayağı bir yol yürüdük yani. Bamyeli'ye. Çok az, kusura bakmayın arkadaşlar. Bayağı bir uykum geldi şu an. Nasıl diyeyim size, Bamyeli'ye yani çok az yer kaldı, geldik. Bugün bamyeyi de sulayacağız. Dün gece Şuayb'le gittik, yoncayı suladık. Yani ondan dolayı biraz uykusuzum, yoksa normalde bu kadar uykusuz olmuyordum. Şimdi bugün annemle bamyeyi su salacağız. Şuayb gelen kadar yani bayağı yer sularız. Öyle yani. Bayağı <laughs> bu yoğun bir iş temposu var. Ya ekinler falan, patoz falan olduktan sonra bu kadar olmaz yani. Yengilleşir işler falan arkadaşlar. Bugün hava ilk defa güneş açtı. Yani ilk defa hava açıldı. Sanki güz ayı kışa gireceğiz. Gıra yağdı yağdı diye gözlerken güneşi gördük çok şükür. Videomuza geç, geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dün aslında videomu çekmiştim. İnternetsizlikten paylaşamadım. Bu yine çekeyim dedim. Annem erik ağacına tırmandı.
Değil mi?
<laughs> Siyah erik.
Ben de eşelekçi olduğum için erik gördüm dayanamam.
Ben de aynı.
Babam arıyor anne.
Geliyor yolda.
Al, açayım da diyeyim. Şöyle bir hava var. Bugün hava açık. Annem biriyle sohbete daldı. Araba geçiyor şu an. Annem bıraktım buraya geldi. Annem şu arada biriyle sohbete daldı. Ben de bıraktım buraya geldim. Bamyelik'te şurada zaten biraz şöyle oralarda bir yerde arkadaşlar. Anam hiç video çekmeye şu an dermanım bile yok. Telefon elime ağır geliyor resmen. Oy, bir uykum geldi arkadaşlar, inanılmaz bir derecede yani. Şöyle her tarafı göstereyim sizlere de. Arkadaşlar iki gün sonra biz, iki gün öncesi bir video çekmiştim. Ama paylaşamadım. Allah'ın izniyle inşallah bugün paylaşacağım videoyu. Şöyle. Annemle biz bamya topluyoruz. Bugün bamyeler o kadar çok değil, az. Şöyle göstereyim. Ama bamyemiz iri, güzel yani, toplaması da keyifli.
Evet, sen de yersen.
<laughs> Annem dün de lürelüğün suladık ama anne.
He yavrum.
Dün de lürelüğün suladık.
Dün de ben yukarının yarısını suladım.
He. Bugün de yarısı.
Zehra böyle alak ki.
Bugün de yarısını sulayacağız. Yukarının sulama işi bitecek. Ondan sonra
Bir hafta sonra yine sulayacağım.
he. Ondan sonra şey işimiz başlıyor. Ot. Ekinleri toplayacağız. Potoz yapacağız. Ha, bu ara iş çok bizim.
on beş gün nefes alamayacağım.
on beş gün sonra da sadece bamya koyun.
O zaman da domatesli, salçaydı.
Daha salçalık domatesler olmadık anne.
İki haftası var yavrum.
Ama kuş bunlular olacak illa anne, ondan öyle.
Aha o yukarı bamyalikten üç kok var. Onu topladın mı o bize bir ton kuşburnu olur.
Zuhal toplarız, onları dolaba atarız.
Yok, kurutacağım dualı.
Kurutacağım.
Hiç dolapla uğraşmayacağım. Evet, benim iri iri bamyalarımı alma. Bak ağlarım ha. Burada yonca yok. Bunu nasıl bitmişler nasıl? Zehra.
He. O şekilde pişmişler annem. Sulayacak dediydi.
Ne ama? E su mu var ki be yavrum? Ben üç, bir haftadır bamya sulamaya çalışıyorum. <laughs> Ve hala burayı ancak suladım. Düşün.
Yani herkes bamya suladığı için arkadaşlar yonca sulayanı mı var? On pancar sulayanı mı var? Ay çekirdek sulayanını mı arayan? Dolu. Yani bu milletin işi bitmez.
Herkes inadının iyi olmasına bakıyor.
Aslında her sene sırayla dem anne. Bu sene çekem olmadığı için biraz karışık.
Ben yine sırayla birbirini takip ediyor. Tabii böyle arada nasıl iyilerin yanında şeyler de çıkıyor. Onlar sıra kural bilmeyenler var. Onları da idare ediyor. Arada barınıp gidiyorlar.
Böyle şu tarafımız kaldı zaten arkadaşlar. Bu yanıyı full topladık. Az bir yer kaldı. Evet arkadaşlar, yukarı tarlayı da topladık. Şimdi yavaştan eve gidiyoruz. Aşağıdaki çuvalımızı da alacağız. Ondan sonra evin yolu marş.
Bamyeliği sulayacaktık, yukarı bamyeliği. Annem biraz suladı. Ama e, pancar sulu, sulayacakları için kestiler suyu bizde. Biz de yarın sabah sulayacak erken gelip hemen anne. Kireni de gösterelim anne. Böyle kiren de aldık elimize, yiye yiye gidiyek.
Çoğu zoal diyor, kızılcık diyorlar. Biz kiren diyor.
Bunu niye ayağa kaldırmışlar anne belli.
Bilmem, canı sıkılmıştı birinin kaf.
Daha eve var arkadaşlar, bayağı bir yol var. Buradan da bir yol aşağı Bamyeli'ye inecek. Oradan da bir yol da...
Ya baban ayağı öyle olmayaydı. Bizi buralara hiç yürütmezdi de.
Yani bazen imkanlar el vermiyor. Ne yapacağım? İyi olsun da anneme de. Şöyle iyi olmuş.
Allah'ım sen büyüksün ya.
Dün akıyor da oraya cool cool. Oh. Hark burası. Ottan biraz hark belli olmuyor arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Tarladan aşağı. Böyle dümdüz gitmiyoruz. Çünkü çuvalımızın biri tarlada. Onu alıp öyle gidecek. Burada bizim Bamyeli'ye giden hark.
Böyle bir gün siz de biz de iki gündür. Öbür videomda da aynı böyle. <laughs> Bu videomda da. Yürüye yürüye yol izleyek. Hem buraları ezberlemiş oluyoruz arkadaşlar. Anne.
Ha. Ayşe güzel etmiş ya.
He.
Ben de bizim bamyalığa ettim bir zahmet.
<laughs>
Diyorum bamya yandı. Onlar diye Ayşe güzel.
Yani insanlar bir değişik ya.
Zehra bir tane şarkı var ya hani.
He.
Hepinize dert olacak. Hepinize bela olacak. Haberleri yok. Gidip şey, harkın kıyısında oturacağım. Geçitin ağzına oturacağım. Semaveri de yakacağım. Arkadaş eylükle diyorum anlamıyorlar. Sakin olmayı seçiyorum. Ha. Olmuyor. Orayı niye dolandırıyorsun yavrum bana? Veli Efendi'nin atı mısın? Ay şuradan git anne desene hadi.
Oradan gideceğim ben sen oğa doğru gidince peşisiye ben de geldim.
La benim ya senin peşindeki. Ulan iki seksende hemen dönderdin lafı bana atmak çünkü. Sahibi diye bu pelidin dibine getirsin koyunu.
Vallahi.
Ha vallahi. Akşam sabah biz bamyelikleri görmezsek özlüyor.
Doğru. Her dakika görüyor. İçinden çıkamıyor aşamada. Bacağıma bir şey battı ki.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler sorarsanız Allah şükürler olsun iyiyiz. Bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.